Merhaba arkadaşlar, bugün MC/DC Modified Condition Decision Coverage konusunu işleyeceğiz. MC/DC nedir, nerelerde kullanılır ve nasıl kullanılır, bunlardan bahsedeceğim. MC/DC yazılım test için kullanılan bir tekniktir. Truth table gibi düşünün. Truth table'da condition'lara gelecek değerlerin sonucu nasıl etkilediğini görüyoruz. MC/DC Level A seviyesi projelerde kullanılıyor. Level A seviyesi de şu demek. Yazılımın hatasında çıkacak sonuç katastrofik olursa Level A seviyesidir. Yani örneğin bir uçakta kokpit ekran yazılımı yapıyorsunuz. Bu yazılım katastrofik sonuçlar doğurabilir. Herhangi bir yanlış bilgi döndürdüğünde ya uçağı kaybedersiniz ya pilotu kaybedersiniz. Böyle ölümcül sonuçlar oluşturur. O yüzden MC/DC yazılım testin en üst seviyesinde yazılımı test eder. Peki bunu nasıl yapıyor? MC/DC koşul değişikliğinin sonuç değişikliğinde görebilmektir. Örnek veriyorum, kodunuzda if A and B, and'i de yapamadım ama <laughs> if A and B gibi bir condition'ınız var. Sonucunda da Z diye bir output'unuz oluşuyor. Aslında bu and ya da or gibi ifadeleriniz bazı yazılım dillerinde and or diye geçiyor. Ya çeşitli gösterimleri de var. Bunlar aslında birer gate. Yani şöyle iki inputlu yaptım ama ve or böyle gate'ler. Ve sonuçlarında da Z output'unu veriyor. MC/DC peki nasıl alınıyor? Dedik ya, koşul değişikliği sonuç değişikliğinde gösterilmesi gerekiyor. Truth table'da ne yapıyorduk biz? A parametrem var, B parametrem var, Z parametrem var. Bunlar boolean değerler olduğunu düşünelim. True true, true false, false true ya da false false değerler alabilir. Sonuç nasıl etkilenir? True true'da and için yapıyorum bunu. True true'da true, true false'da false, false true'da false, false false'da false. Değil mi? Bu ne demek? Parametre sayım n olsun. Truth table'da ise her ihtimal denemen için 2 üzeri n kadar değişiklik yapman lazım. Tüm koşullar 2 üzeri n'dir. Ancak gerçek projelerde verdiğiniz parametreler, değerler o kadar fazla ki. Örnek veriyorum. Yine uçak üzerinden gidelim. Bir ekranda 100 tane, belki 500 tane bu şekilde sinyaller var. 2 üzeri 500 Test edilemeyecek kadar büyük bir sayı oluşturuyor. Büyük bir iş yükü. Bunun için MC/DC geliştiriliyor. MC/DC ne demiştik? Koşul değişikliği sonuç değişikliğini etkileyecek. Yani condition'ım A and B. Ben A'da yaptığım bir değişikliği diğer parametrelerde hiçbir değişiklik yapmadan output'ta etkisini gözlemleyeceğim. B'de yaptığım değişikliği de yine diğer parametreleri değiştirmeden etkisini output'ta göreceğim. MCDC'de de şöyle yapıyorlar. Yine aynı şekilde truth table gibi çizelim. Biraz önce anlattığımı tablo üzerinde görürsek çok daha rahat olacak. AND ifadesi olduğu için ben true true ile başlıyorum. Neden? Birazdan anlatacağım. True true sonucu AND de true'yu oluşturur. Ne demiştik? Input'un sadece bir input'un değişikliği output'ta gözlemlenecek. O zaman ben temel satır bu alırsam burada sadece A'yı değiştirmemle, bakın B aynı kalıyor, output'un değiştiğini gözlemleyebiliyorum. Yine temel satırı bu alırsak true true olduğunda A'yı değiştirmiyorum. Sadece B'yi değiştiriyorum. Şurada gördüğünüz gibi ve B değişiyor. Burada her input'un output'ta değişimini, tek başına değişimini göstermiş olduk. Ve MCDC'de truth table'da bu değerde. MCDC'de minimum n artı 1 kadar satırla bu işi halledebilirsiniz. Yani 10 tane input'um varsa 11 değer değişikliğiyle sonuçlardaki değişimi gözlemleyebiliriz. MC/DC bu şekilde alınıyor. Yine örnek olsun diye ben bir OR'la da göstereyim size. Diyelim ki A OR B. Bunu da gate üzerinden yapalım. A OR B yine Z oluşturuyor. Şurayı ayırayım. A, B ve Z'yi yazdım. OR olduğu için. Şimdi ben buna başta true true versem ne olur? Sonuç true olur. Ama bunu false'a çektiğimde A bu durumu maskeleyeceği için hiçbir etkisini göremeyeceğim. O yüzden MCDC'nin mantığına aykırı olacağından dolayı ben orada false false başlıyorum. Neyle başladığınız önemli değil. Tek amacımız input'taki değişikliği output'ta görmek. Ama input'taki tek bir değerin değişikliğinde. Orada false false'la başladım. Sonuç false. Sadece A'yı değiştiriyorum. Yine temel bunu aldım. A'yı değiştiriyorum. B aynı kaldı. Sonuç true oldu.
Yine temel satırımdan değişiklik B üzerinden yapıyorum. Sadece B'yi değiştirdim ve sonuç yine değişti. Bu da yine MC/DC tablosudur ve test böyle yapılır. Peki MC/DC son olarak genel bir toparlama yapacaksak MC/DC şunu sağlıyor. Bir yazılım geliştirildi. Yazılım geliştirildikten sonra bu canlıya çıkmadan, yani kullanıcıya verilmeden önce test edilmesi gerekiyor. Bunu işte internet sitelerinde ya da uygulamalarda beta sürümleriyle kullanıcılara test ettirebiliyorlar. Ancak Level A seviyesindeki projelerde kullanıcıya test ettirme gibi bir durum yok. Yani pilotu alıp bu gerçekten hani farklı sonuçlar doğuracak mı diye test ettiremezsiniz. Öncesinde her yeri cover edebilecek şekilde test etmeniz gerekiyor. Bu da MC/DC sayesinde oluyor. MC/DC bir kodun denenmemiş, test edilmemiş bir yer kalmayacak şekilde cover ediyor. Örnekleri çoğaltabiliriz. A or B, and C gibi. Bunların sonucunda da yine gate'leri çizersek, küçük bir örnek olsun diye yapıyorum. Yine aklınıza takılan bir şey olursa bana örnekleri atıp ya da bunu nasıl yapacağız diye sorabilirsiniz. Biraz daha buradan değil de gözünüzde canlansın diye çizerek yapacağım. A, B orlanıyor. C ile de andleniyorlar. Şimdi inputlarım ne oldu? A, B, C, pardon, sonucu Z. Sonucu da Z. Şimdi ne yapıyorduk? And benim son kapım olduğu için önce and'e göre C ve şuradaki A or B, A or B girişlerini test edeceğim. Önce A ve B'yi ikisine true true versem. İkisine true true versem bir sonraki adımda or'u test edemeyeceğim. Çünkü birini değiştirdiğimde, false yaptığımda yine true olacak. O yüzden birini true, birini false vermeyi tercih ediyorum. C'de de yine true verirsem benim sonucum true olur. Neden? True false, true geldi, true, sonuç true geldi. A'yı değiştirmiyorum. C'yi test edelim. C'yi değiştiriyorum, F. True false. Temeli yine bu alalım. True false oldu. Bakın A aynı, B aynı, C değişti. Sonuç ne olur? Bundan kaynaklı and de false olur. Sonuç değişti mi? Değişti.
C'yi test ettim. Bunu geçiyorum artık. A için bakalım. A'yı false'a çekersem, temelde bu. A'yı false'a çektim. B aynı kaldı. C aynı kaldı. Bu true, bunlar false, false, false. And de false geldi. Bakın gördünüz mü? A'nın değişikliği de yine sonuçta etkisini gösterdi. Bu sefer de B'yi yapalım. True kalsın. Yine temel satırımızı bu almıştık, B satırı. True kaldı. B'yi true'ya çevirdim. C true kaldı. Sonuç true oldu. Güzel bir örneğe denk geldik. Şimdi bakın. Etkisini burada göremedim. Göremediysem bu satır benim için boş bir satır. Bunu test etmeme gerek yok. O zaman başka bir temel satır almam gerekiyor. Sonucu false alan bir satır alalım. B'nin değişikliğinde etkisini gösterebilecek. Şu satırı seçtim. Şimdi ikinci temel satırım da bu. Bu birincisiydi, bu ikincisiydi. Hangisini alırsanız alın önemli değil. Devam ederken de değiştirebilirsiniz. Sadece diğer condition'lar aynı kaldığında sonucun değişmesini etkileyecek şekilde bir input seti vermemiz gerekiyor. Şimdi buna göre değiştiriyorum. A aynı kaldı. B'yi değiştirdim. True yaptım. C aynı kaldı. Sonuç ne oldu? True oldu. Çünkü false true orlandı true. True geldi. Z true oldu. Peki benim output'um neydi? F'ydi. Şimdi T oldu. Yani false'dan true'ya değişti sadece B'yi değiştirerek. Bu örnek çok iyi oldu. Bu yapacağınız kendi örneklerinizde ilerlemenizi sağlayacak birkaç şeyden bahsetmemizi sağladı. Konu böyle arkadaşlar. MC/DC hakkında sorularınız olursa yorum olarak atabilirsiniz. Ya da çözemedikleriniz olursa yine atabilirsiniz. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.